Ertelemek. O acımasız geciktirme, suçluluk ve son dakika panik döngüsü. Sen sınırlamadığın sürece asla sınır tanımaz. Önemli olanı ertelediğin her an seni bir adım daha zayıflatır. İradenden bir parça daha koparır. Fakat ya sana erteleme hastalığından kurtulmanın bir yolu olduğunu söylesem? Bugün ertelemeyi bir daha geri dönmemek üzere yok etmenin 5 adımını keşfediyoruz. Birinci adım, önemli olanı bul ve parçala. Günlük yaşantında her gün tamamlaman gereken küçük küçük tonla sorumluluğun var. Fakat bunların yanında seni ileriye götürecek olan sıkıcı, uzun ve zor görevler de. Bu görevleri önem sırasına göre sırala ve en önemli, gözüne en zor geleni bul. Bu aşamadan sonra gözünde büyüyen o zor görevi küçük, yönetilebilir parçalara ayırarak basitleştir. Bu ilk adımı atmayı daha kolay hale getirecek. İkinci adım, kurbağayı ye. Bu sabah ilk iş olarak en korkutucu görevinle yüzleşmek anlamına gelir. Gününe o büyük, korkutucu projeyle başladığını düşün. Başlangıçta zor gelebilir ama bir kez başardığında büyük bir başarı duygusu hissedeceksin. En zor olanla en başta yüzleştiğin için bir anda diğer yapman gerekenler çok daha hafif, çok daha kolay görünmeye başlayacak. Bu adım günün geri kalanında senin verimliliğini de arttıracak. Üçüncü adım, görsel hatırlatıcılar kullan. Beynimiz görsel ipuçlarına güçlü tepkiler verir. Kendini hedeflerin ve son teslim tarihlerini hatırlatan görsel hatırlatıcılarla çevrele. Renkli işaretlerle dolu bir takvim, duvarlarındaki yapışkan notlar, bunlar hedeflerini ön planda tutar ve seni hedeflerine yönlendiren nazik birer titreşim görevi görür. Görevleri yerine getirmeden hatırlatıcılardan kurtulmadığından emin ol. O postiti çıkarıp çöpe atma keyfini yapman gerekeni yapmadan yaşayamazsın. Dördüncü adım, kendini ödüllendir ve cezalandır. Bir görevi tamamla ve kendini sevdiğin bir şeyle ödüllendir. Belki bir atıştırmalık, sevdiğin bir oyun ya da bir bölüm dizi. Ödül beklentisi seni daha verimli, daha odaklı çalışmaya itecek. Bazen hesap verebilirlik bir anahtardır. Kendinle tartışamayacağın konular olmalı. Hedeflerine ulaşmadığında bunun bir sonucu olmasını sağla. Bu projeyi bitirmeden dışarı çıkamazsın veya bu ödevi yapmadan oyun oynayamazsın gibi. Değerli bir şey kaybetme korkusu erteleme karşısında güçlü bir caydırıcı olabilir. Ama bu cezaların adil olsun ve gerçekten bunları uygula. Beşinci adım, telefonunu yok et. Telefon, sosyal medya büyük dikkat dağıtıcı unsurlardır. Telefonu uçak moduna al ve görüş alanının dışına çıkar. Eğer bu bile seni durdurmuyorsa, telefonu evdekilerden birine teslim et ve yapman gerekeni yapana kadar sana vermemesini sağla. Telefonundan fiziksel olarak ayrılarak erteleme hastalığının en büyük yardımcılarından birini ortadan kaldırmış olursun. Erteleme hastalığı toplumda yaygın olabilir. Sana normal geliyor olabilir. Ama değil. Normalin bu olmamalı. Bundan daha iyisin dostum. O yüzden bu 5 adımla zamanını ve üretkenliğini geri kazanabilirsin. Sen erteledikçe durum daha da kötüleşecek. Çünkü erteleme hastalığının oluşmasının altındaki asıl sebep senin zaman yönetimi yapamaman değil. Yapman gerekene karşı kendine duyduğun özgüvensizlik. Bilinçaltında zehirli bir yılan gibi gezen o ya beceremezsem, ya yeterli değilsem, ya yeterince iyi olmazsa gibi sorular. İşte ertelemek, beyninin bu sorularla karşı karşıya kalmaması için aktive ettiği bir savunma mekanizması. Bu yapman gereken zorlu görevler bilinçaltında bir tehdit oluşturuyor. Çünkü eğer başlarsan ve işler istediğin gibi gitmezse O hassas egon sarsılabilir. Ya beceremezsem, ya yeterli değilsem, yine özgüvensizliğe geliyoruz. Bu sorular yüzünden beyninin amigdala bölümü adrenalin üretmeye başlar ve seni bu korku hissinden uzaklaştırmak için alternatif çözümler üretir. Bak burada bu var, önce bunu yap, bu daha stresli. Bak en sevdiğin dizinin yeni bölümü çıkmış, boş ver, hallederiz sonra, daha var. Başka bir sebepse bu özgüvensizliğin açığa çıkarttığı daha az önemli olan görevleri yerine getirerek vicdanını rahatlatma çaban. Dur ya şu dolabı bir toplayayım. Hep yapacağım diyorum, yapmıyorum. Ondan sonra vallahi yapacağım. Aa, Baran yeni video atmış. Dur 10 dakika şunu izleyeyim sonra direkt başlıyorum. Sonuçta bu da önemli ya. Kendimi geliştiriyorum. Yeni bir şeyler öğreniyorum. Ne yapayım, yapmayayım yani. Sıkıcı ama sana faydalı olan sorumluluklarınla girdiğin bu savaşta aslında iki seçeneğin var. Savaş veya kaç. Ama bu hastalık sana alternatif bir seçenek oluşturuyor. Güvenli bir liman sunuyor. Sonraya bırak. Ertelediğinde o vücuduna pompalanan korku ve şüphe gibi hislerle o an yüzleşmiyorsun. Ve yapman gerekeni sonraya bırakarak aslında teknik olarak ondan kaçmış da olmuyorsun. Yapacağım ya, yarın yapacağım. İşte yarın yapmayacaksın. Yarın mucizevi bir şekilde kusurlarından arınmış mükemmel bir insan olarak güne başlamayacaksın. Aynı sen olarak başlayacaksın ve aynı sen eğer zamanın varsa yine bu görevle yüzleşmek yerine ertelemeyi tercih edecek. Sorumluluğunu ertelemek için dünyanın en iyi bahanesini bulsan da sonuç aynı olacak. Kendinden utanç duyacaksın, depresif bir ruh haline bürüneceksin ve hali hazırda zaten sana zor gelen o görev gözüne daha da zor gelmeye başlayacak. Bu video sana sürekli göz kırpan fakat senin sürekli ignorlamaya çalıştığın o göreve daha hızlı dönebilmen için kısa. O yüzden eğer söylediklerimin işe yarayabileceğini düşünüyorsan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Görüyorum ki bunları yapmak bazılarınız için zor. O halde bu zorlu görevi yerine getir ve seni bekleyen sorumlulukların gözünde kolaylaşsın. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.